Günlerdir bütçelerini sunan yatırımcı bakanlar, köy müteahhitlerinin geleceğimizi borçlandırıp yapılan yatırımları en büyük, en yüksek, en uzun köprü, tünel, uçak diyerek övdüler. Otomobil ve uzay projeleri, yapay zekadan bile söz edildi. Uzun uzun anlattılar. Unutulan en çok, en büyük cezaevleri yapıldığı gerçeği olmasına rağmen zannediyorum en çok insan hakları ve hukuk reformu sözünü eden Adalet Bakanımız belki nezaketinden, belki de mahcubiyetinden olsa gerek bundan hiç söz etmedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Oktay da bütçe teklifi sunumunda iki bin yirmi iki yılı bütçesinin de tıpkı önceki yıllarda olduğu gibi dev eserlerin bütçesi olacağını söylemişti. Bakanların sözleriyle paralel söylemlerde bulundu. Enler dev eserler bütçesi olarak takdim etti. Ama bu bütçede insan unutulmuştu.